Hepinize selamlar ve merhabalar dostlar. Hepiniz tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bugün başlıktan da görmüş olduğunuz üzere nasıl bedava bir şekilde tüm hatlarda geçerli internet kazanabilirsiniz. Bugün size bunu göstereceğim. Arkadaşlar, bunu eğer ki öğrenmek istiyorsanız videomuzu başından sonuna kadar dikkatli bir şekilde izlemenizi öneririm. İlk öncelikle şunu belirtmeliyim arkadaşlar. Aşağıya açıklama kısmına sistemin linkini bıraktım. Oradan gidip kayıt olacaksınız. Fakat şöyle bir şey var. Sistemde benden kayıt olduğunuz zaman bir tane çark kazanıyorsunuz. Bu çark sayesinde para kazanıyorsunuz. Ve bunun sayesinde internet alabiliyorsunuz. Zaten nasıl internet alabileceğinizi göstereceğim. Ama bunu yapmanız için arkadaşlar kimlik doğrulaması yapmanız lazım. Bunun için de 18 yaş üstü olmanız lazım. Eğer ki 18 yaş üstüyseniz kendi kimliğiniz geçersiz olur. Yani 18 yaş üstü birisinin kimliği gerekiyor. Bunu belirteyim. Vermiş olduğum linke tıkladığınızda böyle bir ekran karşınıza çıkacak. Burada adınızı, soyadınızı, telefon numaranızı, e-postanızı, şifrenizi, ondan sonra tüm hepsini kabul ediyorum deyip arkadaşlar sisteme kayıt olabilirsiniz. Şimdi hesabıma geçiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi linkini bıraktım. Oradan gidip kayıt olabilirsiniz. Ondan sonra kimlik doğrulamasını yaptıktan sonra bir tane çark kazanacaksınız. Bu çark sayesinde para kazanacaksınız. Ve bunun sayesinde internet alabileceksiniz ki ben aynısını öyle yaptım. Arkadaşlar, sistemde sadece bu tarz kampanyalar yok. Bunlardan daha da fazla var. Bunların hepsini dediğim gibi öğrenmek istiyorsanız videomuzu başından sonuna kadar izlemeyi unutmayın. İlk öncelikle dediğim gibi bu çark olayı, birisinin linkinden gittiğiniz zaman çark kazanacaksınız. Siz de benim linkinden gittiğiniz zaman çark kazanmış olacaksınız. Bunu sayesinde 100 bitay ile 2000 bitay arası para kazanacaksınız. 100 bitayda arkadaşlar şu anda yani 55 lira 60 lira denk geliyor. Yani en düşük 55-60 lira. En yüksekte arkadaşlar yani 1000 liraya yakın para kazanacaksınız. Ben de görmüş olduğunuz başka birisinin linkinden gittim. 47 lira oldu. Ben bunu çok önceden almıştım. Şunu belirtmeliyim. Mesela şimdi çarkı çevirdiniz. Atıyorum 2000 bitay çıktı. 2000 bitay arkadaşlar şurada yatır ve çek kısmında görmüş olduğunuz üzere hemen bitay coin'i bulabilirsem. Bitay coin'in hemen altta böyle A yazar ve parantez içinde 100 yazar. Bu da şu demektir. Yani bir sonraki aya paranız yatacak. Ay başından ay başına paranızı yatırıyorlar. Onun haricinde kampanyalar kısmında USDT işlem çiftlerinde %0 komisyon alıyorsunuz. Arkadaşlarınızı davet ettiğinde de para kazanıyorsunuz. Eğer ki 10 kişi davet ederseniz kimlik doğrulaması ile 1000 bitay 25 kişi, 2550 kişi, 6000 ve 100 kişi de 15.000 bitay kazanıyorsunuz. Sırasıyla 8500, 3400, ondan sonra arkadaşlar 1400 ve 550 olarak değişiyor rakamları. Hesap onayı kısmından kimliğinizi onaylayacaksınız. Onun haricinde kampanyalar kısmına tekrardan tıkladığımız zaman dediğim gibi USDT işlemlerini de veriyor. Çarkı da hemen göstereyim. Şurada açılırsa. İnterneti bekliyorum. Görmüş olduğunuz üzere eşit şansınız var. 100 bitay, 250 bitay, 500 bitay, 1000 bitay. Pardon 1000 bitay yok sanırım. Evet, 100 bitay, 250 bitay, 500 bitay ve 2000 bitay olarak değişiyor. 1000 bitay da varmış. Buradan artık şansınız hangisi çıkarsa bunu düşürüp alacaksınız arkadaşlar. Yani sistemden böylelikle internet alabilirsiniz. Bunu da yapmanız için mesela şimdi bitayınız ay başında yattıysa hesabınıza yapmanız gereken şu arkadaşlar. Hemen bitaya gelelim. Şuraya bir bitay yazmamız lazım.
Şimdi bakın burada Bitay bundan olur arkadaşlar ve yanında 100 yazar. Yapmanız gereken ilk öncelikle bunu satmanız. Sattıktan sonra zaten Tether olarak yani USDT olarak hesabınıza yansıyor. Ondan sonra yapmanız gereken USDT olarak da satmak aynı şekilde buradan sat kısmından. Ondan sonra Türk lirası olarak ve çek kısmına basıyorsunuz. Burada dikkat etmeniz gereken şey mesela şimdi kimin kimliğiyle kayıt oluyorsanız onun sadece banka kartından para çekebiliyorsunuz. Onun haricinde para da çekemiyorsunuz. Yani bunları da hani videomuzun başında belirtelim ki ondan sonra bir yanlış anlaşılma olmasın. Bunlara uyduğunuz sürece de para kazanmanız gayet basit bir şekilde yapabilirsiniz dostlar. Evet, bu tarz videolarımızın devamı için kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayınız. Bu tarz videolarımıza dediğim gibi like atarsanız sevinirim. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bye.